Biliyorsunuz elektrik normal zaruri ihtiyaçlardan biri olan bir tüketim.
Elektriğe yapılan zamma tepkiler dinmek bilmiyor. Bir tepki de kısa adı ASRİAD olan Asrın İş Adamları Derneği Siirt Şube Başkanı Zafer Doğrusever'den geldi. Doğrusever yapılan zamla ilgili bir düzenleme yapılmadığı takdirde ileride iş dünyasında olumsuz bazı sonuçlara yol açacağını belirtti. Elektriğin gerek normal günlük yaşamda ve gerekse üretimde kullanılan zaruri bir ihtiyaç olduğunu belirten Doğrusever şu ifadelere yer verdi.
Biz iş dünyası olarak, iş adamları olarak ülkemizde bugüne kadar katma değeri yüksek ve üretim yapma çabası içerisindeyiz. Dolayısıyla bu üretimi yaparken elektriğin bu anlamda büyük bir fayda sağladığını ve büyük bir zaruret olduğunu gündeme getirmek istiyorum. Çünkü elektrik yapılan zammın geri çekilmemesi veya bununla ilgili bir çalışma yapılmaması halinde ileriki dönemlerde üretim anlamında çok büyük sıkıntılar yaratacağını ve çoğu iş adamlarımızın, çoğu işletmelerimizin yani bundan zarar göreceği konusunda çok büyük endişe içerisindeyiz. Dolayısıyla gerek iş dünyasında ve gerekse halkın yaşam anlamındaki zaruri ihtiyacı olan elektriğe yapılan zammın bir an önce yetkililer tarafından gündeme alınması ve bunun daha makul fiyatlara çekilmesi konusunda bir düşüncemiz var.